Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle gördüğünüz gibi iki renkten oluşan bebek patiğiyle geldim. Gayet güzel, yapımı da kolay, çok şık. Bu şekilde. Bir tekini çalıştım, iki renkle çalıştım. Dilerseniz tek renkle de çalışabilirsiniz. Alt kısmı da bu şekilde. Sık iğnelerden oluşuyor. İplerim de böyle bir kalınlıkta. iki buçuk milim tığım var. Bir de makasa ihtiyacımız var. Dediğim gibi yapımı oldukça kolay. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Hemen de başlayalım. Evet. Şimdi ilk etapta zincirle başlıyoruz. Sık iğnelerle devam ediyoruz. Şöyle bir kilit zincirimi çekiyorum. on tane zincir çektim. otuz taneye tamamlayalım. Örneğimiz otuz ilmek üzerinden devam edeceği için artı bir zincir daha çekiyorum. Hemen ilk ilmeğin içine girip sık iğne yapıyorum. otuz tane zincirin üzerine otuz tane sık iğne yapıyoruz. Videonun başında söylemeyi unuttum. Patiğimiz altı ay bir yaş olabilecek boyutta. Zincirlerini artırarak daha büyük boyutlarda elde edebilirsiniz. Evet, bu şekilde her ilmeğin içine girip birer ilmek alarak otuz tane sık iğne yapıyoruz. otuz sık iğneyi tamamladım. Bir zincir çekip örneğimi çeviriyorum. Bakın şu kısma batıp bir sık iğne yapıyorum. Şöyle tutuyorum. Görmeniz için çevirerek yapıyorum. Tek dalına batıyorum.
Aralarda sayılarınızı kontrol edin. Hiç olmazsa renk değişim yapacağınız sırada sayı sayarak ilmeklerin sayısını otuz olup olmadığını kontrol ederseniz bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani yamuk gitmez, düz gidecek. Bu şekilde devam edelim sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar geldim. Son sık iğnemi bu şekilde ikisine batarak yapıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Normal sık iğne yapıyorum İlk giriş ve çıkışta. Sonra tek dalına batarak sıra sonuna kadar sık iğne yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Örneği çevirip tekrar buradan devam edeceğiz diğer rengimizle. Şuraya sabitleyelim. Bu ipleri de içinden yürüteceğim. Şöyle sabitliyorum. Diğerinde alt sıralarda olduğu gibi tek dalına batarak devam ediyorum. Evet. Evet, bu şekilde tek dalına batarak devam ediyoruz. otuz sık iğne üzerinden. Her örnek, her renk üç sıradan oluşuyor. beş tane pembesinden yapıyorum ben bu örnekte olduğu gibi. beş tane de krem renginden yapıyorum. beş örnek. Bu bir örnek üç sıradan oluşan. üç sıradan oluşan krem rengi ikinci örnek. Bu şekilde beş tane pembe, beş e, örnekte krem rengi yapana kadar devam edeceğim. Sizler de o şekilde devam edin. Sonra devamını beraber yapalım.
Evet, ben ördüm, bitirdim. Şöyle de göstereyim. Pembelerden sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Krem rengini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde beşer örnek yaptık. Şimdi de iki yüzünü kullanabilirsiniz. Hangi yönünü tercih edersiniz? Bu tarafında biraz pembesi az. Bu tarafında çok, krem az. Ben diğeriyle aynı dikeceğim. Şimdi şöyle bir kare olduğu için bakın şöyle katlıyorum. Köşeleri bir gelecek. Bu kısımda da aynı şekilde. Evet, şöyle göstereyim. Pembeyi sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün hemen şu yanından başlıyorum. İpimi biraz uzun bırakıyorum. O da arada böyle kilit olacak. Her ilmekten alıyorum. Etamin iğnesiyle de dikebilirsiniz. Evet, bu şekilde dikelim. Ben de köşeye kadar dikeyim. Sonra bu kısmında biraz farklılık var. Devam edelim. Evet, köşeye kadar diktim. Köşeye geldim. Buradan da devam edeceğiz. Evet, köşeyi döndükten sonra devam edeceğiz. Nereye kadar? Şuraya kadar.
Şöyle göstereyim. Şöyle tutunca bir, iki, üçüncü pembenin ortası. Şöyle çekince de evet, buraya kadar. Buraya kadar dikelim ve dönelim. Evet, buraya kadar diktim. Şimdi de şu şekilde katlıyoruz. Hatta direkt köşesinden alalım. Bu şekilde burayı da dikelim köşeye kadar. Şu şekilde. Köşeye kadar geldim. Şimdi ipimi aralardan geriye doğru yürütüyorum. İpimi kesmeyeceğim. Başlangıç noktasına kadar geldim. Şimdi de bu kısmı dikeceğiz. Buradan da güzel bir düğüm atalım. Evet, ipimizi keselim.
Patiğimiz hazır. İpimizi de saklayalım. İpimi de sakladım. Şimdi düzeltelim. Evet. Güzel, çok tatlı bir model. Manken olmadığı için şöyle biraz ayakta durmakta zorlanıyorlar. Evet, çok güzel, çok tatlı, çok kolay. Sizler de hemen yapıp örebilip örüp giydirebilirsiniz. Dilediğiniz renkleri uygulayabilirsiniz. Bot tarzında çok güzel. Evet, bugünkü videoda anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma halen abone değilseniz yeni videoların bildirimlerini almak için kanala abone olup zil tuşunda tümü diye işaretlerseniz benden gelen bütün videoların bildirimini ilk önce sizler alırsınız. Dedikten sonra başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.